Hey, man, you letting the noise in. It'll bury you.
Yeah, I feel like the media's out to get me. That Alex Williams?
She's doing her job.
No, it feels personal.
But hey, even if it is, if you were to ask her or any other reporter to stop, you think they would?
No.
Exactly. All right, that's what you got to understand. It's relentless. Every single game, the fans, the media, the scouts, all you can do is play through it. Leave it all out there.
I hear you, Coach.
Hey, hold on. Hear me out. You got to get out of your head. It's time to step up. This team needs a leader right now. Let's go, Junior.
My Career'ın 10. bölümünde tekrardan evimizdeyiz. Alex Williams'a biraz uyuz olduk. 50'den mesaj alamıyoruz. Oyuncumuzun morali bozuk. Fakat takımın bir lidere ihtiyacı var. O yüzden maçta her şeyimizi vermeliyiz. Maçta bu sıkıntıları kafamızdan atmalıyız. Red Thompson bana gördü, tekrardan bir verkaç. İsabetli. Klasik başlangıcımızı yaptık.
Tough stretch for a young player that's just developing.
Lambert.
He's got a lot of self-confidence.
Top Lambert'ta, uzun oyuncularıyla oyun kurmaya çalışıyorlar. Mills. Bir şut fake'i. Hayward üstümden sokulmaya çalıştı. Şut fake'i verdi ama yemedi Sheldon. Topu çaldı. Top Kelly'de. Kelly bomboş, gör beni. Kelly beni gördü. 5. sayımızı kaydettik.
Boy, it's obvious that Junior's a tough kid.
Hayward.
I mean, he sticks with the play even through the contact.
Hayward McCloud'a döndü kanatta, tekrardan Hayward. Lambert'ı gördü pot altında. Lambert bacak arasından geçirdi. Zorlama bir şut, isabetsiz, hızlı hücum şansı. Red Thompson gördü beni. İleriye doğru kat ediyorum, içeriye doğru. Topu kaptırmadık. Sheldon'da top. Sheldon tekrardan bana oynadı. Oyunu biraz rahatlattım. Pick and roll'e çağırıyorum Sheldon'ı. İlk başta gelmedi. Bu sefer Jones geldi. Perdeden yararlanamadım. Zorlandım biraz. Jones turnikeyi bıraktı. Hızlı hücum şansı. Red Thompson'ı gördüm. Red Thompson içeri sokuldu. İsabeti buldu. İkinci asistimiz. Bir de reboundumuz var. Maça güzel başladık. 5 sayı, 2 asist, 1 reboundumuz bulunuyor. Lambert.
Well, it was one of the most dominant eras in any sport at any level.
Lambert McCloud'a döndü. McCloud, Mills. Hayward az kalsın topu çalıyorduk.
Bruins won most of their titles 67 games.
Güzel savunma da yaptık ama olmadı McCloud.
At one point, they won 7 straight titles.
Adamımız bir an boş kaldı. Bloğu yapamadık ama güzel savunduk ama erken zıpladık.
Well, to be
İkincide sayıyı buldu bizim üzerimizden.
talk about a fearless approach and mindset.
İleriye doğru savunmalar yerleşmemişken Jones'a uzun bir pas yolladım.
Hayward is not the tallest guy on the court. That doesn't mean he'll shy away from the territory.
Red Thompson beni gördü. İçeriye sokuldum. Excellent release'i bıraktım.
That one gets name in Spartan history is easy to pick.
Hayward.
Magic Johnson definitely helped build this program.
Hayward güzel savunuyoruz. Sert bir savunma yapıyoruz.
Along with his coach, Magic helped establish Michigan State won its first title in 1979, led by Magic Johnson.
Bugün Harvey'i gördü. Çift elle smaçla bitirdi. Sheldon bir anlık boş kaldı. Ve hatayı affetmediler. Red Thompson'a tekrardan uzun bir pas.
Exactly the kind of player you want representing your school and nobody does it.
Verkaç yiyecek mi? Yemedi. Atsam büyük ihtimalle girmeyecekti. Evet, girmedi.
And it's Junior
Mills'te top. Mills. Hayward'a verdi. İçeriye McLeod bomboş. Red Thompson topu çaldı. Kelly. Hızlı hücumda sayı bulabilecek miyiz? Hoho, daha ne diyebiliriz ki? Alley-oop'u gördünüz.
Here's Junior.
Top bende. Bir crossover denemesi. İçeriye doğru kat etmeye çalışıyoruz.
Now here's Thompson.
Zorlayamadık. Red Thompson'a verdim topu. Kelly tekrardan bana döndü.
And here's Junior.
Sheldon'ı pike çağırdım. Perdeden yararlandım. İçeriye doğru kat ediyorum. Sheldon'ı güzel gördüm. Post hook'u bıraktı. McLeod. McLeod kanatta Kelly'yi gördü.
Here's McLeod.
Kelly'den seti iyi okudum.
And how about the stingy defense there to deny that pass?
Topu çaldım. İçeriği Jones'u gördüm. Jones turnikeyi bıraktı. Dördüncü asistimiz.
Jones. Jumper looking pure. I mean, the D's got to respect Webb's ability to hurt you from there.
Durum 36-17. İlk devrenin bitimine
Got a piece of it. It's going to be out of bounds.
vardı ama araya girdiler.
Lewis going to take possession.
0.8 salise var. Bakalım şutu kullanabilecek miyiz?
From him deflects that pass out of bounds.
Son 8 salise kala hemen topu çıkardık elimizden ama olmadı.
Yeah, One of his aggressiveness in the second half.
İlk devre 36-17 üstünlüğümüzle sonuçlandı.
His motor just usually revs a little higher.
Yine güzel bir fark attık ilk yarıda.
Staying in the floor is one thing, but I expect him to have more of an impact, quite frankly.
Top McLeod'la kenardan başlattılar ikinci yarıyı. Mills. Mills adamın bir an boş kaldı ama çok uzakta kaldı potadan.
Outside, Mills. Hayward. Pass to Lambert.
Lambert. Lambert bu sefer yine çalıyorum. Top sırtıma çarptı. Red Thompson'ı gördüm. Red Thompson smaçla mı bitirdi? Hayır. Turnikeyle bitiriyor. Evet, bitirdi. 5. asistimiz.
Team players.
Top Kelly'de. Top istedim.
Not just on the scoreboard, but really in their rebounding numbers as well.
Topu istiyorum. Şimdi verdi. Red Thompson'ı köşede gördüm ama boş kalamadı.
And what I like about him, Greg, it's been a physical brand of basketball.
Tekrardan beni gördü. Güzel bir şut fake'i verdim.
He's had a little sandpaper element to it.
Sheldon beni müthiş gördü. Çift elle smaçla bitirdim.
They exactly what a true good floor general does. Read the defense and get accordingly.
Topu yarı sahalarına kadar taşıdım. Bir set oyun oynatmak istiyorum Red'e. Red'in üçlükleri iyi oluyor çünkü.
Now here's Junior.
Güzel bir perde Sheldon'dan.
He's guarded by Hayward.
Red Thompson üçlü yolladı, isabeti buldu.
Thompson outside. Knocks down the quick the miss by the Spartans.
Güzel bir set oyun oynadık. Martin'e uzun bir pas yolladım. Boşa çıkma çabası içerisindeyim.
Here's Martin.
Üçlüyü denemedim.
Junior. He's guarded by Hayward.
İçeri sokulma çabası içerisindeyim. Olmadı, zorlamayayım.
Pass to Fabian. Back to Junior.
Tekrardan aldım topu. Oyunu rahatlatıyoruz. Hücum süresinin bitmesine 14 saniye var. Peterson'ın perdesinden yararlandım. Turnikeyi bıraktım. 13. sayım.
And the basket is good.
Durum 57-24.
Part of what elevates the excitement of these college games has got to be the die-hard fans who are so unrelenting in their support of their teams.
Hayward'da top. Topu çalamadık. Tipledik ama çalamadık. Elimizden son anda kurtardı topu Hayward.
Crowds tough for the entire game.
Köşede boş kaldı. Savunmaya çalıştım.
The dedication of these fans is
İsabeti buldu Hayward. 57-26 ama üçlük değil. Ayağı çizgideydi sanırım.
Yeah, you know, these fans will do about anything to fire their teams up and give them an edge.
57-26 oldu durum. Maçın bitimine de son 3 dakika 10 saniye var.
That's why a lot of these schools really literally Think of their fans as the
Bu maçta moral bozukluğundan mıdır nedir?
Here's Peterson.
Pek sayı bulamadık. 7.
Good by Jones.
asistimizi bulduk ama. 13 sayı 7 asistle oynuyoruz. Pavan. Pavan beni gördü ama kaptırdık.
Here's Pavan. Likes the pass.
Evet. Takım derecemiz de düştü.
Fast break. Here they come.
Kötü bir pas tercihi. Basket faulü de yaptırdık bu arada.
The spectacle of college basketball is certainly one of its draws.
Peterson'ı güzel gördüm. Peterson bomboşum. Yine bir verkaç.
These young athletes are giving 100.
Turnikeyi bıraktım. Smaç güzel giderdi oraya ama NBA'de. Az kaldı, sabır.
Outside Lambert.
Lambert. Lambert içeri sokuluyor. Bir isolation oynamaya çalışıyor sanırsam. Şimdi yemeyince perdeden yararlandı. Yine isolation oynamaya çalışıyor. Bizim 8 numaramız iyi savunuyor.
Up top Gurley.
Bomboş kaldı benim adam.
At 6.
Yardıma gideyim derken isabeti buldu.
Drains it from beyond the arc.
Bir anlık boşluğu affetmiyorlar.
Gets the shot he wants. The defense wasn't quite connected enough. They lost contact.
61-32. Martin. Martin beni gördü. Yine bir verkaç. Basket faul.
And Bruins pull it in.
Pavan uzun bir pas yolladı.
Given how players come and go from college teams, the only real early.
Takeover'ımız da geldi. Zorlama bir atış isabetli. Çok güzel bulduk sayıyı.
Yeah, I love the and the chemistry between those teammates.
Maçın bitimine son 24 saniye var. Peterson'ı gördüm.
Here outside.
Sayı kasalım bari. Turnikeyi bırakıyorum.
Nice penetration to hit the double clutch layup.
Güzel reverse. 70-34.
Making every effort to push this game on ice.
24. sayımız.
Yeah, I agree with you.
Maçın bitimine doğru güzel sayılar bulduk.
Just not backing off here. I mean, they're looking now stop.
Yine bu sefer topu çaldım. Gidiyorum. 26.
What a time to have this kind of service.
sayı geldi mi? 26. sayımız da geldi. Draft sıralamamıza göz atalım. Boston Celtics, Toronto Raptors, Golden State bizimle ilgilenen kulüpler arasına girdi. İlk turun ilk başlarına doğru çıktı draft sıralamamız.
All right, gentlemen, that's a good job. That's a complete team win. We have no easy wins in this conference. We know that. But we are right where we want to be, and we are playing our brand of basketball, which is what, Red? Togetherness. You're asking to tell me.
I'm telling you, Coach.
Red, every team is about together.
He's talking about the details, Red. The small things. He literally says it every practice.
You do? Oh, boy, looks like somebody's going to lose some playing time next game.
That's funny. You're joking, right?
Hey, Junior, listen, I asked you to step up and be a leader. That's exactly what you did. Your dad would be proud.
Thanks, Coach.
Enjoy it.
Coach is hilarious, right? <laughs> I don't think he was joking.
No matter what I do, Coach, Alex Williams, the fans, they're bad. It's starting to get to me.
So don't let it.
Yeah, it's not that easy.
You're the star of one of the best basketball teams in the country. It's not supposed to be easy.
Is that supposed to make me feel better?
It's not my job to make you feel better.
Just wish you were around more.
Is it just me, or are we talking past each other?
Why were you ghosting me?
What? I wasn't ghosting you. I was busy playing soccer around the world.
Okay, and what happens if this gets bigger and I make it to the league?
Well, then I will sit courtside at every game, and when you're on the road, I'll lay in bed and wonder if you're okay or how I can make you feel better.
Yeah, I wouldn't even want that.
Are you sure?
I want you exactly as you are.
But at your beck and call. You want someone to rub your back and tell you it's all going to be okay, Junior. Maybe Hendrix Cobb will always be better than you. Maybe you won't win a championship. It's not the end of the world.
This isn't helping.
Or get drafted. I don't know. It's not.
This is not helping.
Well, it's up to you to define the outcome. No one else. Get it?
I think I need to leave.
Yeah, you should.
Ellie, there's a lot going on, and I let it get the best of me. Sorry. I'll stay all night. I miss games, I miss class, I don't care. I just want this to work.
Go home, Junior.
Okay. Just stop, because I can't do this no more.
Do what?
Let's just speed it up.
Speed what up?
Whatever this is, I'm calling it your Ellie low moment.
Nah, I'm good. I'm done with her.
Yeah, you're not. That's good though. Let's keep it going. Let's speed this up.
I'm not apologizing, Red.
You will and you should.
I'll let you.
Now we're talking.
I figure out a way to get it back.
And there we have it, ladies and gentlemen.
We'll talk later, Red.
You're welcome. Like Red, come on.
Yeah?
Hi, Madison.
I'm trying to watch a movie.
Hey, you seen Ellie? I'm not sure if she told you, but we had a big fight.
She did. And our next door neighbor told me.
Look, I know I was being a big jerk, all right?
And <laughs> yeah, she said that too.
Can I just talk to Ellie, please? I only want to see her for 2 minutes.
Nope.
Well, why not?
Because she's gone.
All right, so where did she go?
I gotta tell you.
Come on, please. I just want to talk to her.
Okay, I'll tell you. But you better promise not to tell her I told you, or you're really going to be in the doghouse. So am I.
I promise.
Canada.
What? Hold on, when did she leave?
May be able to catch her at the train station if you leave right now.
Thanks, Madison. Ellie, wait. Ellie, stop.
Junior!
Look, I didn't want you to leave without saying bye. I'm sorry about what I said. Okay?
I'm glad you came. I didn't want us to end that way. I got called up to the national team full time.
Hey, so when am I going to see you again?
I don't know. I might never come back. If it all goes right, then I won't. Look, you don't need me or anyone else to help you out, Junior. You're a star. Just own it. Can I just ask one last thing?
What's that?
Will you please take Hendricks down next game? I think it would really benefit him.
It'd be my pleasure.